Bu uygulamalar, bak istersen.
Neydi ya? <laughs> Tamam.
Geleneksel mahyalar. Özür dilerim.
Önce bir deneme yapsam. Yok hocam, önemli değil. Doğum tarihim zaten.
İftar ve sahur topu uygulaması ilk olarak İftar ve sahur topu uygulaması ilk olarak Mevlid Kan. Oraya bir bakayım.
Biraz da bundan bahsedelim. Somuncu Baba 1300'lü yıllarda
İkinci Mahmut'un bu mübarek günü buraya alayım mı hocam?
Bir daha baştan al.
Somuncu Baba 1300'lü yıl... Efendim?
1300'lü yıllar desek?
1400 hocam. Caminin inşaatında.
1400'lü yıllar diyelim.
Evet,
Somuncu Baba 1400'lü yıllarda Bursa'da bulunan çilehanesini
Osmanlı'da ise Enderun Mektebi'nde <laughs> Osmanlı'da ise Enderun Mektebi'nde
Bu tarifte ustalarımız Ramazan pidesinin üstü için şifa adını verdikleri bir su. Bu tarifte ustalarımız Ramazan pidesinin bu tarif
Normal konuş. Normal kamera bak.
Tamam.
Konuş.
Merhabalar. Merhaba ben. Merhaba.
Tamam.
Baş.
Merhaba arkadaşlar. Ben
Bir daha baş.
Fırından çıktığında görüntüsüyle altın sarısı rengiyle adeta fırından çıktığında altın sarısı görüntüsüyle adeta bizleri mest eden Ramazan pidesi bizlere... Ay unuttum.
Konuşayım. Tamam.
Deneme de deneme deneme.
Deneme.
Tamam.
Bu uygulamalar göze batmayacak.
Dur dur, bak, öyle yapmıyorduk. Bak. Bak gülümse. Heh, şimdi. Tek planda bitiriyoruz, tamam. Hadi.
Tamam.
Hadi bismillah.
Ramazan 11 ayın sultanı, bereket rahmet ayı.
Teravih namazı olarak günümüze gelmiştir. Günümüzde hala bazı camilerde uygulanan
Size bugün Osmanlı geleneklerinden biri olan
Tophane burası. Ben şu anda
en son diyeceğim hocam.
Bakkal, manav dükkanlarına girer, tenha zamanda onlardan zimem defteri yani veresiye defterini çıkarmalarını isterdi.
İbadete ilahi boyut kazanmak hızlı söyle.
Oradan mı alayım?
Evet.
İbadete ilahi bir boyut
Sorular sorup doğruluğuna bakmaksızın bu sorulara karşı birçok... Bir daha başlayalım.
Olan Tophane, Osman Gazi Türbesi ve Orhan Gazi Türbesi ile deyiz. Tıpkı
Burayı bir daha alacağız.
Ardından
Tamam. Gördün mü?
Ardından
Bitti.
Dur sen durma. Hazır mısın?
Tamam. Merhaba.
Merhabadan bence başla. En başından alalım.
Günümüzde
Hayır hayır, Ramazan kısmından söyle.
hala
Ramazan mahyalarını anlatacağım. Bursa'nın en eski Ramazan
Halka haber vermesi için atılmasıyla başlar.
Olmadı ki bu. Bu nasıl bir cümledir ya? Dur dur hele dur dur. Öyle mi yazıyor? Hazır mısın?
Hazır.
1, 2, başla.
Merhaba, ben Ahmet Musab Turan.
Çek.
sözlerime son verirken hepinize hayırlı namazlar.
Bir daha.
Tamam. Sözlerime son verirken hepinize hayırlı Ramazanlar.